Herkese merhabalar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Çocuklarla herkesin oynadığı bardak oyununu oynayacağız biz de. Ama tabii Oscar bırakırsa. Bakın bardaklarımızı boyadık, içine su doldurduk. Sular <laughs> renk değiştirdi. Oscar çekil. Aa, koparttı mı? Ay yok. Oscar gel bu tarafa anneciğim. Kuzey çekme, bekleyin. Hayır dur Masal, bardağın dökülecek. <laughs> Kazanana ne vereceğim tatlım? Çikolatalı süt. Çikolatalı süt yapacağım. Tabii ikinize de yaparım. Kazanan kaybeden önemli değil. Bu oyun bittikten sonra o zaman çikolatalı sütümüzü içeceğiz. Oscar geçer misin? Oscar bu tarafa geçer misin anneciğim? Hadi oğlum gel yanıma gel. Başlıyor muyuz çocuklar?
Evet.
Tabii Oscar çekilirse başlayacağız. Durun, bekleyin. Çok hızlı çekmeyin, sularınız dökülebilir. Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3. Çekin bakalım çocuklar. Çok yavaşsınız. <laughs> Çekin, çekin, çekin. Çevirin, çevirin, çevirin. Dikkatli olun. <laughs> Çok mu heyecanlandınız? Çevirin bakalım, çevirin. Geliyorlar. Bardaklarınız dökülmeden yaklaşıyor. Hadi, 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 hadi. <laughs> Aferin size. Ne oğlum?
Nasıl
Aa döküldü. Çek, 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 çek olsun. Çek bakalım, çek. Kuzey sen çek. Ay seninki döküldü. Hala geliyor Kuzey ıslak olduğu halde. Çek oğlum, çek, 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 çek.
Böyle.
Çek, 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 çek.
Ama
Dur ablası devam edebiliyor öyle. <laughs> Hadi çek. Ablam bitirdi. Tebrik ederim Masal seni. Dökülmeden. Ama Kuzey seni de tebrik ederim. Döktüğün halde bardağını çekebildin. İşte koptu. Dur. Ne yapalım biz? Üzülmemek için şuradan devam et. Çek bakalım Kuzey. Aferin sana. <laughs> Alkış size be. Çok güzel yaptınız.
güzel ben.
Aa, yok artık. Onlar içleri boyalı sular. Biri Masal mavi istedi. Kuzey de pembe istedi. Çok güzel oynadınız çocuklar. Teşekkür ederim. Önemli değil anneciğim. Toplarız orayı. Bir daha çekmek ister misiniz?
Evet.
Bir kere daha.
Evet. Çok isterim bu oyunu.
Çok mu <laughs> istersiniz? Bardaklarınızı alın bakalım. Şurayı kurulayalım. Kuzey'in döktüğü yeri. Dur anneciğim.
Şunu da.
Tamam ver. Dur. Yırtma. Tamam dur. Dur Masal. Masal durabilirsin. Çok uzun oldu. Sar kızım.
Ama şunu alır mısın?
Tamam sen aç bakalım Kuzey. Dur. Bu yırtıldı seninki. Şuradan alalım. Tamam şuradan çektik. Çekil kız Oscar.
Bakın.
Dur. Verin bardaklarınızı bakayım bana. Bir kere daha oynamaya karar verdik. Dur, dur. Oğlum döktün.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Değil mi?
Tekrar açacağız. Tut. Dur öyle değil öyle değil. Açacağım anneciğim. Heh. Tamam bırak oğlum. Bırak oğlum. Dur şimdi bir kere daha. Bir kere daha oynayacağız. Çocuklar siz de oynayın. Çok zevkli bir oyunmuş. Hadi başlayın bakalım. Çocuklar başlayın. Oscar sakın.
Ya.
Durun çekmeyin. Oscar kopartır. Oscar gel bu tarafa. Çekin çekin çekin. Masal çekemezsin ki basmış. Oscar çekil.
Aa dur ben de yaptım.
<laughs> Bir şey olmaz dur. Oscar gel. Al. Al Oscar.
Anne bak biraz takıldı.
Gel. Oscar çekilmiyor ki oynayalım. Yaramaz Oscar.
Aa kopardı.
Yaramaz Oscar.
Kopardı.
<laughs> Evet çünkü üstüne basıyor.
Ya çünkü.
Yaramaz Oscar.
Bardağım burada kaldı.
Çünkü ıslanmış. Bardağın dökülmüş.
Bir kere daha yapacağım.
<laughs> Hadi yap bakalım bir kere daha yap. Tamam dur çok uzatma. Sen de çek. Bekle anneciğim. Oscar sakın. Çek bakalım kızım sen de. Çek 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 çek.
Ben şunu anne, ben yapmadım.
Tamam. Çek çek çek. Al. Çek kızım çek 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 çek. Olsun çek. Hemen kopmuyor ıslanmasa da, ıslansa da. Çek. <laughs>
Evet burası sağ çizgimiz.
Evet oldu.
Için kop.
Aferin çocuklar. Hadi arkadaşlara bay bay diyoruz.
Ben yapamadım ama.
Sen de yaptın bak aynı.
Şöyle.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın çocuklar.